Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Koronavirüs salgınının etkili olduğu ülkelerden biri de Rusya oldu. Ülkede vaka sayıları bir anda artışa geçerek 300 bine dayandı. Ölü sayısının da arttığı ülkede birçok tedbir alındı. Ülke genelinde koronavirüse karşı sıkı tedbirler uygulanırken bir yandan da normalleşme planları yapılıyor. Canlı yayına bağlanan Rus gazeteci Maria, ülkedeki son durum hakkında bilgiler verdi. Rus gazeteci, 5.5 milyondan fazla test yapıldı. Vaka sayısının açıklanandan daha fazla olduğu söyleniyor. Rusya'daki ölümlerin istatistikten %70 daha fazla olabileceği tartışılıyor. Turizmle paranın dışarı gitmemesi için uğraşacaklar. Ağustos ayı gibi hareketlilik başlar gibime geliyor. Pazar açılırsa ilk tercih Türkiye olacak. Rusya Ulaştırma Bakanlığı'na göre iç hatlarda Haziran'da, dış hatlarda ise Temmuz'da uçuşların başlaması bekleniyor ifadelerini kullandı.